Hikayeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Hadi ne duruyoruz, hikaye başlasın. know0tv sunar. GTA V, Los Santos adlı hayali bir şehirde geçen bir aksiyon-macera oyunudur. Oyun, 3 ana karakter üzerinden ilerler: Michael De Santa, Franklin Clinton ve Trevor Philips. Michael, emekli bir soyguncudur, zengin bir yaşam sürmektedir ancak sıkıcı bir rutinde sıkışıp kalmıştır. Franklin, sokaklarda hayatta kalmaya çalışan genç bir adamdır ve suç dünyasında yükselmeye çalışmaktadır. Trevor ise çılgın ve tehlikeli biridir, uyuşturucu ticaretiyle uğraşmaktadır ve genellikle kontrolsüz bir şekilde davranır. Oyun, bu üç karakterin hikayelerinin etrafında döner. Michael'ın emeklilik hayatı, eski bir iş ortağının onu tekrar suç dünyasına çekmesiyle altüst olur. Franklin, Michael'la tanışır ve onun rehberliğinde suç dünyasına adım atar. Trevor ise eski iş ortaklarını ve rakiplerini takip ederek kendi çıkarlarını korumaya çalışır. Oyun boyunca, oyuncular bu üç karakter arasında geçiş yapabilirler. Farklı görevlerde birlikte çalışırlar veya kendi hikayelerini ilerletirler. Büyük soygunlar, araba yarışları, polis kovalamacaları ve çeşitli suç faaliyetleri oyunun merkezindedir. GTA V'in hikayesi, güç, para ve ihanet üzerine kuruludur. Los Santos'un suç dünyasında yaşananlar, karakterlerin kişisel mücadeleleri ve ilişkileriyle birleşerek oyunun derinliğini oluşturur. Her bir karakterin farklı arka planı ve motivasyonu, oyunculara farklı perspektifler sunar ve oyunun dinamizmini artırır. Sonuç olarak, GTA V sadece bir suç draması değil, aynı zamanda karakter gelişimi ve ilişkiler üzerine derinlikli bir hikaye sunar. Oyun, oyunculara açık dünya keşfi, eğlenceli görevler ve unutulmaz karakterlerle dolu unutulmaz bir deneyim sunar. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.